20 metre sonra sağdan platformları kullanarak ininiz.
Ustanın kahvesine çok yaklaştırma şu küreği.
Arkadaşlar iftar vakti yaklaşıyor, ben iftarımı açmaya gidiyorum.
Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Sağ ol. Abi kaçıncı Ahmet Bey?
Ahmet Bey kaçta gideceksin?
Önümüze gidiyor musun?
Kaç?
Nasıl?
Kaçta getiriyorsun adamları?
5-10 dakika mal verin.
Ona en son.
Şeyini al.
Oğlum sen buraya gelsene yanıma ya. Çok uzak kaçmışsın.
Hoca olan kimdi beyler?
Dişinin arasına bir şey çakarız. Dişi geri kaçmasın diye. Diş sökmeden, ayı kapağını sökmeden bu araya ayı kapağının şeyin arasına bir tane şey atarız, sıktırma. Dişi böyle çapraz gelmesin diye. O şekilde geri kalkmıyor.
Şimdi iftardan sonra halledeceğiz o işi.
Böyle kendi kaplarınızı ortaya şeyli gözükecek şekilde.
Hayırlı iftarlar arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yetiştin mi?
Türkiye'nin en önemli linyit üretim merkezi Manisa'nın Soma ilçesinde yoğun mesailerini Ramazan ayında da sürdüren madenciler oruçlarını yerin yüzlerce metre altında açıyor.
Alo. Tamam oldu. Soma için iftar vakti beyler, ezan okunmuş, oruçlarımızı açabiliriz.
Amin. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftertu ve sevme kadin neveytu. Allahümme afir sahibi ve lakilin. Allahümme cil devletina davimen evladına alimen saliha. İlla telel Fatiha. Allah tekrar nasip etsin.
Alın yok, kumanyalar. Beyler kumanyalar da var burada.
Şimdi iş çok başladı.
Sıra gelmedi daha. Gerçi daha yeni başladı değil mi onlar?
Artık böyle mi?
Daha 3 tur daha var.
Kasayı kurdular
İftarımızı yaptık mesai arkadaşlarımızla beraber. Yerin şu an 520 metre altındayız. İftarımızı yaptık. Tabii hüzün içinde yapıyoruz ister istemez. Çünkü büyük bir felaket yaşadık 6 Şubat'ta. Birçok mesai arkadaşımızla beraber deprem bölgesinde de bulunduk. Orada kurtarma işlerinde çalıştık. Biz kömür için değil ömür için gitmiştik oralara. Yüreğimizi oralarda bıraktık biz. Burada çalışıyoruz şu an ama yüreğimiz hep onların yanında. Doğayla en çok mücadele eden insanlar madencilerdir. Doğanın getirdiği felaketle de en iyi mücadeleyi bizler yaptık orada. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Can olmaya çalıştık orada insanlara. Yaralarını sarmaya çalıştık. Şimdi işte burada iftarımızı yapıyoruz. Mesailerimize devam ediyoruz. Çalışma arkadaşlarımızla beraber mesailerimize devam etmekteyiz.
Mal vermeden Açın da dörtte gözüken biz de oraya bir yüzük atalım.
Çok anlamlı, çok duygusal bir atmosfer geçiriyoruz. Hüzünlüyüz de aynı zamanda. Deprem bölgesinde yaşamış olduğu arkadaşlarımızın ve bizlerin onlarla birlikte yaşamış olduğumuz bir hüzünlü bir ortam vardı. Geldik, yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz ülkece, milletçe, madenciler olarak. Şirketimize bize verdiği olanaklardan dolayı teşekkür ederiz. İşletmemizin içinde Ramazan aylarında özellikle esnek bir çalışma ortamı sağlıyorlar, sağ olsunlar. Bu şekilde birlikte, beraberlikle, sohbetle, muhabbetle devam ediyoruz Ramazan'ı geçirmeye.
Bir çay eksik içsin ya.
Biz zaten ağır işe alışkın olduğumuz için bizi pek etkileme yapmıyor. Hani orucumuzu rahat bir şekilde tutabiliyoruz. Sıkıntı olmuyor bizim için.
Kapıyı sokarken bırak. Yine kırdıracak. Bütün eğler takılıyor. Dişli kaymış sağa. Eğerlerin hepsini kırtırmış.